Testin son sorusuna bakalım. Düzgün altıgen şeklindeki bir levhadan çevresi bu altıgenin çevresine eşit olan bir kare levha yapılacaktır. Dolayısıyla e, düzgün altıgenin bir kenarına P dedim. Karenin bir kenarına M dersek altı P dört M'ye eşittir. Buradan üç P iki M'dir. Yani P iki M bölü üç olur. Şimdi bize e, düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu bir küçük P küçük on bölü üç verilmiş. P gördüğümüz yere, çünkü bize kare levhanın alanı tam sayı olarak en çok kaç birim kare olabilir diyor. P gördüğümüz yere iki M bölü üç yazalım. Küçüktür on bölü üç. Her tarafı üç ile çarpalım. üç küçüktür iki M küçüktür on olur. ikiye böl bir buçukla M beş arasındadır. E, karenin alanı m kare olduğu için m karede bir buçuğun karesi iki nokta yirmi beş küçük m kare küçük yirmi beş olur ki karenin alanı maksimum yirmi beşten küçük yirmi dört birim kare olabilir. Doğru seçenek Ceyhan'dır.